Hop. Nasıl geçti güneş hamam? Hı, sıcak mıydı? Oy, parmaklarım bile sudan buruşmuş. Hı? Ee, seni ıslattı.
Gelecek diye şey söyledi bana.
Ahmet Yesevi Üniversitesi.
Müdür öğretmen. Zaten söyledi.
Türk Üniversitesi.
Ee, hem onun da o işe de yarar belki.
Önce rektörlüğe.
Eyvallah.
Hoş geldiniz. Sağ olun. Hoş geldiniz. Merhaba.
Şey çok iyi değil mi? Türkiye'den hani normal üniversite sınavına girip sonra burada aynı denklikte okuyor.
Denklik. Çok iyi.
Ve ekonomik, ve ekonomik, bunu unutmayın.
Başka bir ülkede
Hem ekonomik hem Rusça öğreniyor zaten hazırlıkta. Kazakça öğreniyor.
Kazakça.
Bence çok mantıklı ve atıyorum öğretmen oldu.
Çok mantıklı.
Pat.
Bir daha genç olsak, geri gelsek okurduk.
Dişçilik okudu. Pat.
Başka bir ülkede okul okuyorsun.
Çok büyük fırsat.
Ama okunur.
Çok mantıklı.
Denkliğin var.
Evet.
Türkiye'de sınava giriyorsun.
Tamam.
Buraya geliyorsun.
Kazakça ve Rusça ile gidiyorsun
Çok iyi.
Mantıklı.
Türkiye'ye.
Çok iyi.
İki dilli, ilave iki dille gidiyorsun. Üç dilin oluyor.
Ya burada
Bu çok büyük avantaj.
Çok.
şöyle söyleyeyim, herhangi bir e, ekstra eğitim, mas eğitim masrafı yapmadan Kazakça, Türkçenin yanı sıra çok rahat e, Rusça öğrenip çıkabiliyor öğrencimiz. Ayrıca e, Filoloji Fakültemiz başta olmak üzere dil öğretimi e, merkezimiz var. E, İngilizce entegrasyonu da gittikçe artıyor. Yani öğrencilerimiz burada dört dilde rahat mezun olup çıkabiliyorlar.
Vay be.
E, tabii Kazakça, Türkçe, Rusça, e, Türkiye'den gelen öğrenciler değil de e, diğer Türk dünyasından ve Kazaklar dahil olmak üzere zaten Kazakça ve Rusça altyapıları mevcut. Ekstradan iki dil öğrenmek. Türkiye'den gelenler de e, fırsat imkanları var. Yani Kazakça hazırlıkta Kazakça öğreniyorlar. Ayrıca Rusça da öğreniyorlar.
İsterse öğrenebilir.
İsterlerse de İngilizcelerini geliştirerek dört dille mezun olabiliyorlar.
Hı.
Arkadaşlar teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok memnun oldum. Ee, Kazakistan sınırları içerisinde bulunduğunuz sürece e, telefonlar var arkadaş.
Evet.
Murat Bey'in telefonu var. Doğal olarak bize ulaşabilirsiniz. İnşallah bir sıkıntıyla karşılaşmazsınız da dediğim gibi bu görevimiz değil ama yıllardan beri fahri olarak konsolosluk görevimiz de var ülkemiz için. İnşallah bir sıkıntıyla karşılaşmazsınız ama en ufak bir sıkıntıda yanınızdayız.
Ne o? Makine mi? Yeter.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyi günler, görüşürüz.
Rektör hanımla şimdi tanıştık.
Bunu bizim öğrenciler yapıyorlar. Ee, bakalım. Ha, bak işte tam yolda kullanırsınız.
Aa, teşekkür ederiz.
Vay.
Öğrencileriniz mi yapıyor hocam?
Ee, şeylerini öğrenciler seçiyor. Modellerini ve şey tasarımı.
Tasarımı.
Bu şekilde.
Vay.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
İhtiyacımız olan şey.
Evet, evet, aynı şimdi.
Artık fotoğraf fotoğraflarda görürsünüz artık. <laughs>
Çok güzel.
Şimdi bir şey var. Bu şeyin beş yaşından itibaren yani beslemişi.
Bes. Hı hı. Beslemiş.
Bunun e, şey Ender Hocam size yollayacağım ya da Murat Hocam size kuralları var ayrıca.
Tamam hocam.
E, bunun kuralını şey yapar. Ha, bir de ne әкеліп бер. Кешегі өрік мейіздері бар ғой, бір пакет әкеліп берші соны.
Bu bizim bizim ata oyunumuz mu şimdi?
Bu şimdi tabii bunlar e, biz buna zeki oyunları diyoruz. Türk Dünyası Zeki Oyunları Merkezi kurduk. Orada toğuz kumalak büyük olanı, o satranç. Bu biraz daha şey basit olan, hani çocuk kreşlerde bile oynanıyor bu. Bunun çok güzel kuralları var. Yani olay hep e, bir değil, üç sonraki hamleleri düşünüyorsunuz.
Satranç gibi.
Yani satranç gibi.
Oo.
Bu çok güzel bir şey. Niye? Biz diyoruz ki biz niye bu kadar çok devlet kurduk? Çünkü stratejik düşünceyi, düşünmeyi, işte mangalanın mantığı çok benziyor bunlar.
Mangala. Evet evet. Mantıklı. Evet.
Dolayısıyla e, çocuğa bunu vermek istedim.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Tamam yani büyüyünce şeyde oyun kurallarını da size gönderir, siz de oradan aktarırsınız.
Çok sağ olun.
Harika, süper.
Tamam mı? Evet.
Çok teşekkür ederim.
Bir de bilmiyorum vaktiniz olursa bizim bir de botanik bahçemiz var. Biz oraya bir tesis kurduk bu sene. Yolda bunlardan bizim oranın ürünlerinden yersiniz. İşte şeyler, işte bunlar bizim ürünler.
Aa, sağ olun.
Hem yetişti hem kuruttuk orada.
Helal olsun ya, ne güzel.
Yani çok güzel bir
Bravo.
Türkistan çok bereketli değil mi hocam?
lezzet. Hele şey, kayısımız ünlü.
Evet.
Bir Malatya olarak.
Ama şöyle iddialıyız.
Bir keseceğim.
Evet.
Ama coğrafya benziyor.
Evet.
Burada bir parantez açık.
Ama büyüklerden ne? Bunlar küçük olmuşlar.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Küçük büyükleri var ya.
Hallederiz. Anladım.
Bunlar
Hocam.
Ben ben kayısı
yolda yerler çünkü siz yolda verin.
Ay sağ olsun ya.
konusunda oyumu Türkistan'a veririm.
Değil mi?
Şimdi
Evet.
Bak
abartmıyorum bunu.
Evet.
duydun mu?
Çünkü
Aa, hocası söyledi.
Aa, ne dedi?
Ne duydun mu?
Nasılsın buradasınız?
Vallahi vallahi ne dedi?
Gerçekten mi? O kadar iyi.
hocam hayır hayır o kadar iyi.
Tabii.
Yani mesela
Yani.
Ne anlamadım.
çok
Mala kayısı arasında oyunu Türkistan'a verirmiş.
yani gerçekten
Şimdi
O kadar iyiymiş.
yani kayısı tamam, e, Malatya'nın kayısı da çok güzel ama burada bir, birkaç tane lokal e, cinsten tattım ben. Onu Türkiye'de hiç görmedim.
şimdi hocam orada bir
Dün yediğim meyveler,
Aroması.
bir, bir parantez açalım.
ablaların meyveleri e, gerçekten çok çok iyiydi.
Evet. Ha, Suat Bey gelsene Suat Bey
Şimdi
Yani üzüm
gel.
hocam.
yedim ya da başka elma falan yedim. Çok iyiydi. O da iyidir diye düşünüyorum.
Peki bir örnek daha vereceğim ben. Ee, şimdi ben Adana çocuğuyum. Çukurova çocuğuyum.
Hı hı.
Antakya, Adana.
Bu aileyi tanımış olmalısınız.
Ee,
Hatırladınız mı? <laughs> Tamam. Suat Bey bizim Almatı Enstitümüzün müdürü.
merhabalar. Merhabalar, hoş bulduk.
Avrasya Enstitü müdürü.
Merhabalar.
Ee, arkadaşlar bugün Türkistan'a gelmiş, bizi ziyaret etmişler. Yarın sabah Almatı'ya gidiyorlar.
Hmm.
Kulağımıza küpe <laughs> oradayken yakalarsınız.
Sonraki gün oradaysanız
Evet.
Evet. Hocam bizim botanikte var.
Evet. Doğru var var. Evet. Evet.
Şekerpare kayısılarımız bizde var. Ben Malatya kay Kayısı Araştırma Enstitüsü'ne gittim.
Hı hı.
Orada cins kayısılar, yani böyle üretilen kayısılar Türkiye'delerin ataları buradan gitme.
Evet.
Aa,
Ve direkt yazıyor tabloda Fergana, işte Orta Asya
Hmm. Doğru doğru.
<clears throat> Çok fazla ciddi.
vesaire. O kayısılardan bizde var. Bizim botanik bahçemizde var.
E çünkü burası zaten asırlardır bu kayısı üretimi, kuru üzüm üretimi İpek yolundaki en önemli
<clears throat>
tabii.
ürünlerden birisi bu. Dolayısıyla tabii bu kültür, bu gelenek e, korunmuştur. Yani şu an biz de onu kendi bahçe, büyük bir bahçemiz var, botanik bahçemiz. Kendi ürünlerimizi böyle güzel bir şekilde.
Hocam zaten şeyde e, Astana'da bir festival havasında bir yer vardı.
Ha, var mıydı?
Aa, evet, Türkistan'da
Orada Türkistan'ın bölgesi içeri
Türkistan var mıydı orada gördün?
muhteşemdi.
girdik.
Yani her şey burada açık büfeydi. Böyle çıkamadık. Biz orada dönüp dönüp durduk yani birazcık.
Çekim bitti, gitsek mi?
Murat Bey! Murat Bey! Biz gelelim, biz gelelim. Tamam. Müzik sever misin?
Ya hocam e, Murat Bey, ya size zahmet bir tercümelik bir durumumuz var da. He, hocam Türkçe biliyor muyuz? Ya şimdi e...
Madenler eski eğitimleri falan gösteriyor. Değil mi?
Evet. beş dakika ilerisinde.
Burası da üniversitenin müze kısmında ve antik tarihi eserler.
Kesme biçme aletleri, bileyleme.
Taş devri.
Efendim? Evet, üstüne çizilmiş hocam.
Orijinal.
Evet.
Evet.
Dördüncü yüzyıl.
Orijinal.
Dördüncü yüzyıl balbal.
Asıl balballar Kırgızistan'da şu an zaten.
Evet.
İslamiyet'ten eski.
on üç on dört.
Özellikle yapılmış, yivli yapılmış üstelik içi.
Su boruları.
Suyu hızlı aksın diye sanırım. Şu bizim Anadolu burası.
Burada Avrupalıların çizdiği Türk dünyası haritaları.
Bak Germanya.
Bu harika grupla tekrar buluştuk. Allah Allah.
O yüzden.
Geldi hadi ilk geldi hadi bakalım. Bilmem ne dede türbesi şey dedeydi ya.
Şimdi Akmescit mağarası mı?
Yok çıkmıyor.
Çıkmıyor mu? Şu turuncular hep soğan. Allah yazıyor dağda. Ne diyecek mi? Almatı'ya doğru giderken şurasının arkası, ağaçların arkası Kırgızistan.
Soğuk bir hava galiba.
Sis çöktü. Birden mi soğudu acaba?
Soğuyor evet. Baksana şu şeyin üstünde nasıl duruyor.
Allah Allah.
O film karesi gibi olan. Aa ışığa baksana şey.
Aa. Cam o kadar temiz ki silmek için bir yerde durduk. Burası da yol kenarı tırların durduğu.
Ama hep kapatmışlar.
Hoş geldiniz. Hazır. Hazır mı? Marı ne diyor?
Bak sağdan yol var mı?
Bir saat, iki saat kaldı şeye, asıl Almatı'ya. Otel ayarlamışlar bize sağ olsunlar. O bölgenin şeyi, belediyesi, valilik gibi yani. Turizm bölümü. Bir üç günlük gezimiz var Almatı'da. Bugün de bir yedi yüz sekiz yüz kilometre gitmiş oluyoruz. Vay be Burak, olmayacak yerlerden göçebeyi geçiriyorsun, helal olsun sana. Kaç saattir sürüyoruz biz?
Burayı, burayı nereye koyacağız?
on beş saattir aşkım araba sürüyor. Koy bomboş. Gideceğimiz yer mi?
Evet evet.
Evet, göçebeyi güzel bir yere park ettik. Dedeman, Park Dedeman'da kaldık. Şimdi bakanlıktan sağ olsunlar bizi gezdirecekler, güzel yerlere götürecekler. Bunları da herkese merhaba.
Günaydın.
Günaydın.
Merhaba.
Merhabalar. Tamam mı, arkayı kapatayım mı?
Ne diyorsun? Koyayım mı çantayı? Birkaç şey alayım koyayım. Hop.
İyi.
Neyse.
Al yanına al.
Alayım mı?
Al.
Koydum, bir dakika abi. Evet, kapatabilirsin.
Evet Güneş Efendi merhaba.
Bir de de orada yaşıyoruz. Evet. Geziyoruz hep.
Bu minibüsü de merak ediyordum. Değişik bir minibüsmüş. Hyundai'nin neydi bu? Starex miydi?
Sarıya.
Staria.
Değişik aracı.
Ee, değişikmiş. Aa, kameralara bak. Önde bak kameralar var. Dönerken sağ solu gösteriyor.
Ha, gördüm.
Vay arkadaş.
Bu nasıl güzel bir şey ya. Allah'ım ya Rabbim, subhanallah.
Армысыздар, құрметті қонақтар, қош келдіңіздер.
Саламатсыздар ма? Қош келдіңіздер!
Şeker attılar.
Unutmuştuk bu anları.
Көздеріме көрінген өздеріңді сағындым, қонақ болып кеп жатқан халқым болып табылды.
Have the candies as we are sharing our prosperity, hospitality, and good luck with you to treat you with our traditional puffy bread, baursak, with the fermented horse milk and with the hot tea, of course. Welcome, please, dear guests.
Çay da var.
Yes, sağ ol.
Okay, I, I, I tea. Thank you.
Kımız mı? Kımız mı?
Yes.
No. Kımız, kımız alalım.
And they used to move from place to place the whole year round.
Kazakistan atına binemedik yani.
on iki.
Vurdum, on ikiden vurdum.
on.
Ben Türk'üm. Ondan. Şimdi şey yapmayı, çekmeyi unuttuk heyecandan da. Dur dur dur. Bu var ya, şu en ortaya yakın olan bu benimki.
Okey.
Please save distance for two meters.
Ha, ha bak, ha bak, ha. Güneş. Dinle Güneş. Güneş. Ablayı dinle.
İlk defa ata binecek.
Hadi bak böyle
Şimdi kaldırıyorum ben.
Bir dakika.
Hop.
Потом позже, ладно, ребятки, позже.
Aferin benim oğluma.
Сейчас он же побегал, ему сейчас нельзя давать, ладно?
Tuttun mu? Ben de buradayım. Ben de seni tutuyorum. Hadi abisi.
Allah'ım yarabbim.
Ben, ben de. Ben de. Söylesene ben atayım. Ayaklarını sık böyle. Heh, atı sık ayaklarını. Heh, böyle sıkarak gidecek. Sıkı iki elinle.
Oo.
Korkma korkma.
Hiç korkma. Korkma, korkma.
Ne yaptı biliyor musun? Ne yaptı biliyor musun? Ben buradayım babam. Babam. Babam ben buradayım.
Сен айтып кетті осылай, осылай ше?
Ne yaptı biliyor musun? Üstünde tozlar vardı, onları attı. Korkma korkma. Şimdi dur dur. Dur abi dur.
Toz vardı attı. Dur abi, tokta tokta.
Abi.
Aga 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 aga.
Oo.
Tokta tokta. Balacık balı.
Bak. Burada güneş, sinekler vardı.
Ат,
Sinekleri attı.
Ha.
Bak sinekleri attı buradan, sana yapmadı. Bak bak. Bak sinek.
Bak atıyor, gördün mü?
Bak sinekleri atıyor. Anladın mı?
Ha,
ұқсайды екенсің
Tamam abi, okey.
korkma kork. Tamam, rahmet rahmet.
Anladın mı Güneş? Ne için kullanılıyor?
Why do you carry? Okay, why do you carry this? Why? You don't, я по-русски не знаю.
Hı.
Kurdun ayağını evinin girişine asıyormuşsun. Evi korusun diye. Kurdun bundan haberi var mı?
İnanç her yerde. Güneş nasıl?
Orası daha beğenirsiniz herhalde. Durun.
Ne burası?
Daha beğeneceksiniz herhalde diyorum yani.
Evet tabii.
Dağların işi.
Güneş nasıl? Sen biraz dur.
Almatı'nın sembolü bu kar leoparı. Bu bulunduğumuz bölgede de var.
Aynı.
Güzel mi?
Almatı elması şahane yani.
Armut çok iyi. Armudu bir de yemelisin.
Bir de armudu öyle.
Armut da güzel, çok güzel.
Aa, bu nasıl tat lan?
Bunlar sulu sulu ya.
Ben buna doyarım ha.
Dönünce biraz daha, dönünce biraz daha alalım.
Hmm. Çok güzel güneş.
Kaç tenge?
altı yüz tengeydi bu poşet.
altı yüz tenge.
Hı hı.
Yani
bin tenge yetmiş lira, otuz beş lira. Çok iyi.
bedava.
Bedava. Bizim de turistik bir yerde var ya.
Aydana bize gülüyor. <laughs>
on bin, on bin tenge alırlar bu poşetle. Bizde turistik yerde.
Ha. Al tadına bak şunu. İşte o göle ineceğiz. Eşik Issık Gölü. Issık Göl değil Kırgızistan'daki.
Elma yiyeceğim oradan ya. Doğal elma.
Var mı başka?
Ağacı adam var. Hı?
yirmi dakikadır bekliyoruz. Enes beşinci, altıncı, yedinci elmasını.
yirmi dakikaları beklemiyorsun. Abartmayalım.
Bu belgeseller böyle çekiliyor işte. Allah'ım sen nelere kadirsin ya.
Sen yemiyorsun, fazla düştü.
Bizim normal yoldan inmemizi beklemiyorsunuz tabi.
At, at kakası var.
Biz normal <laughs> yoldan inemeyiz. Şöyle dağlardan, yamaçlardan, patikalardan. Güneş kafana dikkat et. Hey kafanı. Eşik. Eşik Gölü. Herhalde bir kapı gibi. Burada bir bütün dağların düşüşü var. O yüzden diyor olabilirler.
Allah Allah. Kazakistan işte böyle güzel bir ülke.
Evet Enes. Eline göstersen o.
Şu kokoşlardan uzaklaşalım da.
Gidelim bir yerde izleyelim.
Hoşça kal. Eşik, Asık Gölü. Eşik anlamında, kapı anlamında. Çok güzelsin. Nasıldı ama canım?
Güzel bir an yaşadık değil mi?
Çok güzeldi.
Artık dönüş yolu. Ya ne yapıyor bu?
Şimdi otele geçiyoruz değil mi?
Evet. Otele geçeceğiz. Bir, bir, bir buçuk saat. Trafik nasıl olur?
Sen bıraktın. Sen bıraktın kendini.
Kalk bakalım.